Ben Furkan Bozkurt. Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Bozkurt. Bugün size XP ile Windows 2008 ile Windows XP arasında ping atma, uzak masaüstü yapma ve son olarak da XP'de dosya paylaşımı yapacağız. İlk başta IP'yi atacağız. Evet, ekranı büyütüyoruz daha yakından görmek için. İki tane XP'yi işletim sistemini aynı anda açtığımız için şu an yavaş. IP'yi atacağız ilk baş. Çok yavaş şu anda. İnanılmaz yavaş. Buradan özelliklere tıklıyoruz. Hepinize çok özür dilerim şu an bilgisayarın yavaşlığından dolayı. Evet, buradan View Status seçeneğine tıklıyoruz. Oradan Properties seçeneğine tıklayıp güvenlik uyarısı geliyor bize. Kontrol'e tıklıyoruz. Buradan IP versiyon 4 seçeneğini işaretleyip yine Properties'e tıklıyoruz. Buradan IP adresi vereceğiz. Otomatik IP adresi var. Biz elle IP adresi vereceğiz. 172.16 nokta, affedersiniz şu an yanlış oldu. 16.1.1 vereceğiz, zaten kendisi otomatik verecek.
En altı otomatik olarak veriyor zaten. Buraya da aynı IP'yi vereceğiz. 172.16.1.1. Ok seçeneğine tıklıyoruz. Kapatıyoruz. Masa üstüne geleceğiz şimdi. Şimdi burada kapatıp XP'ye geçeceğiz. XP'ye de IP vereceğiz. Özellikle ağ bağlantıları özelliklere giriyoruz. Özelliklere giriyoruz yerel ağ bağlantısından. Burada TCP IP'ye girip özelliklerden IP adresi vereceğiz elle. Buraya da 172.16.1, pardon yanlış oldu burada. 1.2 olarak veriyoruz. Zaten alt ağ maskesini otomatik olarak veriyor. DNS de aynı olacak. IP adresi de aynı adresi veriyoruz. Tamam basıyoruz. Şimdi Server 2008'den XP'ye ping atacağız. Server'dan ilk başta ping atmak için komut sistemine gireceğiz. Buradan da girilebiliyor. Gerekirse çalıştırdan CMD yazıp da komut sistemine girebiliyoruz. Buradan ping atmak için öncelikle ping yazacağız. Ping yazacağız. Ve IP adresi 172.16.1.1. Evet. Şimdi ping atıyor. Evet. Ping başarıyla gerçekleşti. Şimdi profesyonelden XP profesyonelden ping atacağız. Başlattan komut sisteminden de girebiliriz ama çalıştırdan CMD yazıp da girilebiliyor. Yine aynı şekilde ping yazıp 172.16.1. Buradan da başarıyla gerçekleşti. Şimdi uzak masaüstü yapmak için mstsc komutunu yazacağız. Yine aynı şekilde burada uzak masaüstü olacak. Buradan da uzak masaüstü yapmak için IP adresini yazıyoruz. Bilgisayar seçeneğine 16.1.2. Evet, connect seçeneğine bakıyoruz, basıyoruz. Bağlan seçeneğine.
Evet, şu anda açılacak birazdan. Evet, şu an hata verdi. Şu anda uzak masaüstü ayarları yapılandırmadığımızdan dolayı hata verdi. Uzak bilgisayarım özelliklerden uzak masaüstü ayarları yapılandırmamız gerekiyor. Uzağa tıklıyoruz. Bu iki seçeneği de işaretlememiz gerekiyor. Buradan da uzak kullanıcı seçebiliyoruz. Aynı şekilde Server 2008'lerle yapmak zorundayız. Evet, User ismine giriyoruz. Evet, şu anda uzak masaüstü yapacağız. Hatadan dolayı yapamıyoruz. XP'den Server 2008 yapacağız. Yine MSTSC komutuna giriyoruz. IP adresimize giriyoruz. 70.16.1.1. Bağlara tıklıyoruz. Server 2008'de server arasında uzak masaüstü yapacağız şimdi. Ve girdi şu anda. Şu anda Server 2008'e uzak masaüstü yapacağız. Şu anda şifre parola istiyor. Şifre istiyor, evet. Şu an şeye girdik. Şu anda kullanıcı adı gireceğiz. Şifreyi bilemediğimizden dolayı yapamıyoruz. Sonra cancel deyip geri dönüyoruz. Şimdi Server 2008'den dosya paylaşımı yapacağız. Son olarak da şimdi XP'de yeni bir klasör oluşturuyoruz. Özelliklere geliyoruz. Paylaşıma tıklıyoruz oradan.
Yalnız dosya paylaşımı etkili seçeneğine tıklayıp tamama tıklıyoruz. Şu anda bu klasörü ağda paylaşımı aç diyor. Ve tamama basıyoruz. Evet, 2008'de şu an paylaşacağız. Dosya paylaşımı yapacağız. Klasörü paylaşacağız. Ağ ayarlarını açıyoruz. Dosya paylaşımını aç'a tıklıyoruz. Evet, önümüze kontrol seçeneği geliyor, tıklıyoruz. Şu anda dosya paylaşımı yapacağız. Alttaki seçeneğe tıklayıp tüm halk görebilir seçeneğine tıklıyoruz. Buradan paylaşacağımız yeri seçeceğiz. Windows seçiyoruz. Users seçeneğini seçip paylaşılan belgelerden kullanabiliyoruz. Alabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra görüşmek üzere.